Süper bir soru. Ayrılık şarkılardaki gibi insanı derinden etkiler mi? Kızlar soruyorum. Ayrılık acısı yaşayan üyelerine ne tavsiye edersiniz? <laughs> Kelin merhemi olsa. Beni gerçekten inanılmaz etkiliyor ayrılık. Babasız büyümüş bir kız olarak. Yani o devreleri atlattığımı zannediyorum ama hücrelerde kalıyor zannediyorum o. Yani zaman dışında hiçbir çaresi yok bu işin. <sighs> Elimden geldiğince öyle dönemlerde iyi hissedeceğim şeyleri yapmaya çalışıyorum. Yani benim de depresyonlarım çok büyük oluyor. Çok duygusal bir insan olduğum için. Gerçekten hani günlerce uyumayıp günlerce ağladığım oluyor. Ve sevdiğiniz insanlarla demin de dediğim gibi iyi şeyler yapmaya özen gösterin. Ben bugünlerde çok yalnız takılıyorum mesela. Ve şunu fark ettim ki normalde çok hızlı yürürüm, çok hızlı hareket ederim, çok hızlı araba kullanırım filan. Şu anda inanılmaz bir slow motion durumu var. Ben de anlamış ve <laughs> çözmüş değilim. Zor bir şey gerçekten. Ayrılık acısı zor bir şey. İki taraf da hazır değilse buna. Ve çok yapacak bir şey yok. Beklemek lazım.